Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımızın çok sevebileceği bir milkshake yapıyoruz. Çok sağlıklı ve doyurucu bir atıştırmalık gibi, ara öğün gibi bir şey olabilir. Bunun için 1 litre sütüm var. 3 tane muz diyorum. Biz yerli muz aldık, bu şekilde küçük. Her birine birer tane, her ikisine birer tane dersek 3 adet muzum var. 3 tane şöyle paket salep var. Şöyle. Biraz da kakao alacağım. Normal kakao alacağım. Şöyle. Şu kadar da bir kakaom var. Yani kaşığın ucuyla şöyle, yemek kaşığının ucuyla şu kadar aldım diyebilirim. Tam dolu değil. Öncelikle muzlarımızı doğrayıcımıza atalım. Kameranın ekranına bakayım, görüyor mu? Evet. Evet, doğrayıcı da biraz doğradıktan sonra içine biraz süt katıyorum. Sonra tekrar devam ediyorum. Evet, ben bu ezme işlemini, kesme, doğrama işlemini güzelce yaptım. Ben içine biraz fıstık koymak istiyorum. İsterseniz içine ceviz ya da fıstık vesaire koyabilirsiniz. Ama sadece tek dikkat etmeniz gereken güzelce öğütülmüş olması. Şöyle fıstıklarımı böyle döveceğin içine alıyorum. Bu tamamen isteğe bağlı. Çocuğunuz sevmiyorsa koymayabilirsiniz. Ama seviyorsa muhakkak koyun. Zaten içinde çok belli olmayacaktır. Hatta sevmiyorsa bile <laughs> koysanız anlamayacaktır yani. Güzelce öğüteceğiniz için.
Bunu da yine böyle makinede yapabilirsiniz, ezebilirsiniz. Benim bu şekilde manuel bir makinem var. Onun içinde bunu yapamayacağım için döveceğin içinde yapacağım. Dövecek de çok güzel dövüyor zaten. <laughs> Eziyor, toz haline getiriyor. Böyle içine atıp sanırım yeterli. Evet, benim fıstıkları ezme işlemim bitti. Şimdi bir tencereyi böyle önce suyla tabanını ıslatıyoruz. Çünkü sütlü şeyler kaynatıldığı zaman tencerenin altında çok fazla yanıyor. Yanmasını azaltmak için tencerenin altını suyla ıslatıyorum. Sonra içine böyle sütümü döküyorum. Geri kalan sütü. Salepleri içine atıyorum. Kesmem lazım. Evet, döküyorum salepleri. Eğer çocuklarınız tarçın seviyorsa bu aşamada tarçın da katabilirsiniz. Ama tabii ki salebin içinde tarçın da var. O nedenle koymayabilirsiniz. Şöyle bir de kakaomu kattım. Güzelce karıştırıyorum. Ve ocağın altını yakıp bu karışımı ocağın üstüne alıyorum. Evet, yüksek ateşte böyle sürekli karıştırarak ocağın üstünde pişirmeye çalışıyorum. Kaynamaya başladığı zaman diğer malzemelerimi içine katacağım. Ateşin yüksek olması ve sürekli çırpmanız çok önemli bu aşamada. Evet, kaynamaya başlayınca hemen altını kapattım ve diğer malzemeleri katıp karıştırıp tekrar kaynatacağım. Şimdi öncelikle muzlu karışımımızı şöyle ilave ediyorum. Karıştırıyorum şöyle. Sonra fıstığımı ilave ediyorum. Fıstık da Bayağı bir ezildi, bakın şöyle. Onu da katıyorum. Evet. Sonra bunu güzelce karıştırıyorum tekrar. Ve ocağın altını tekrar yakıyorum. Fakat bu sefer kısık ateşte yakıyorum. Evet. Bir taşım da böyle kaynatacağım. Ondan sonra hazır olacak. Sadece çocuklar için değil, gerçekten siz de beğeneceksiniz. Bunun tadına bayılacaksınız. Deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde kısık ateşte bunun tekrar kaynaması ve kıvama gelmesi gerekiyor. Zaten şu an bir kıvamda ama güzelce kaynamasını istiyorum. Bir taşım böyle 1-2 dakika daha kaynatacağım. Şimdi yeni malzemeleri koyduğum için kaynamasını beklemem lazım. Evet arkadaşlar, böyle bayağı kaynadı. Şu an tam kıvamında. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bir bardak da bana düşer herhalde. Oğlum buna bayılacak. Milkshake'i zaten çok seviyor. Dışarıdan aldıklarımıza gerek yok. Biz kendimiz evde yapabiliriz. Değil mi? Ben şöyle kıvamını göstermek istiyorum size, bakın. Kıvam böyle. Çok yoğun, çok lezzetli bir kıvam var şu anda. Evet. Şöyle dolduralım, biraz soğusun ve Atlas'a ikram. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.